Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte madımak çorbası yapmak istiyorum. bir kilo madımağım var. Madımağımı içine ayıtladım, yıkadım ve küçük parçalara doğradım, böyle küçük parça olsun diye. yüz gram etim var, kuşbaşı. iki yemek kaşığı salçam var. bir adet soğanım var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. bir kaşık margarinim var. Tuzum ve kırmızı biberim var. Yağlarımı tencereme alıyorum. Ocağımı açtım. Soğanımı yağla öldürmek istiyorum. Böyle biraz kavrulacak. Etimi de ilave ediyorum tencereme. Evet arkadaşlar, salçamı da ilave ediyorum. Evet, madımağımı ilave ediyorum şimdi üzerine. Şimdi kavrulacak, o azalır. Evet arkadaşlar, madımağım kavruldu. Bu şekilde eridi. Şimdi suyunu ilave ediyorum. iki litre suyumuz var, kaynamış suyum. Onu koyuyorum. Tuzunu, karabiberini atıyorum. Bu pişecek. Ben düdüklüye koydum çabuk pişsin diye. Pişecek, bir on dakika pişecek düdüklüde. Sonra bulgur koyacağım içerisine. Bulguru size tanıtmayı unutmuşum. Evet, düdüklümün kapağını açtım. Bu şekilde pişti. Şimdi bulgurunu koyuyorum. Bir çay bardağı bulgurum var. Bir beş dakika kaynayacak. Sonra ocağımı kapatacağım. Evet arkadaşlar, madımağım pişti. Altını söndürüyorum ocağıma. Kıvamı bu şekilde. Tabağıma alıyorum. Kaseme. Evet, madımağım yemeğe hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.